Bu durum göz önünde bulundurulduğunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye bir sorumuz var. Bakalım. Mustafa Kemal okula başlayacağı sıralarda annesi eski usul eğitim veren mahalle mektebine gitmesini istemiş, babası ise çağdaş bir anlayışla eğitim veren ve Mustafa Kemal'in fikri gelişimini olumlu yönde etkileyen Şemsi Efendi Okulu'nda eğitim almasını istemiştir. Şimdi bu bilgilere bakalım. O zaman Osmanlı eğitim sistemi çeşitlilik gösteriyor mu? Bak ne dedi yukarıda? Mahalle mektebine gidecekmiş. Nasıl bir mahalle mektebiymiş? Eski usul eğitim veriyormuş. Peki babasının istediği okul nasılmış annesine karşılık? Çağdaş anlayışla eğitim veren bir okul. Dolayısıyla Osmanlı eğitim sistemi çeşitlilik gösteriyor. Buna ulaşılır. Devam ediyorum. Mustafa Kemal'in eğitimi konusunda ebeveynlerinin farklı düşündükleri. Evet, annesi eski usul okul, babası ise çağdaş bir okulu istiyor. Dolayısıyla ikinci öncüle de ulaşırım. Peki bu dönemde Selanik şehri Osmanlı şehirleri içerisinde en çağdaş şehir mi? Üçüncü öncülde bu yazıyor arkadaş. Buna ulaşamam. Bununla kıyas yapabileceğimiz bir bilgi yok. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Yukarıda bilgiler verilmiş. 20. yüzyıl Osmanlısı için hangisi söylenemez diye soruluyor bununla ilgili. Bakalım. Şimdi söylenemez olduğunu işaretleyelim şöyle. Genç Osmanlılar 20. yüzyılın başlarında 2. Abdülhamit tahttan indirilir ve meclis açılırsa Osmanlı topraklarında yaşayan insanların devlete sadakat besleyeceğini düşünmüşler. Genç Osmanlılar yine bu koşullar sağlanırsa Avrupalıların Osmanlı toprakları üzerinde artık işgalci emeller beslemeyeceğini düşünmekteydiler. Genç Osmanlılar isteklerini gerçekleştirebilmek için daha sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleşecek olan İttihat-ı Osmani Cemiyeti'ni kurmuşlardı. Şimdi dikkat. O zaman İttihatçıların ne dedi burada arkadaşlar? Meclis açılırsa dedi, değil mi? O zaman meşrutiyeti ilan etme girişimleri var. Devlet o zaman hem içte hem dışta sorunlar yaşıyor mu? Evet, içte bazı sıkıntıları var. Dışta da işgal emeli beslemeyen devletler dedi, değil mi? Yani devletlerin bu emelleri beslemeyeceğini düşünüyorlar. Yani dış tehdit altındayız aynı zamanda. Rejimin değişmesiyle bazı sorunlar çözülecek diye düşünülmüş mü? Evet, işte meclis açılırsa, padişahın yanında bir meclis olursa bu meşrutiyet rejimi olur. Dolayısıyla rejim değişince de bazı sorunlar çözülecek diye düşünülmüş. Osmanlı hanedanına yönelik alternatifler arandı. Arkadaş, meclis açılacak ama padişahlığa bir dokunma olmayacak. Padişahlık sistemi devam edecek. Hatta hanedan da devam edecek. Onunla ilgili bir düşünce şu an için orada yok. Dolayısıyla cevap D çıktı ama yine bakalım. Demek ki 2. Abdülhamit'e şimdi tahttan indirilirse dedi çünkü. Demek ki muhalifleri var. Dolayısıyla E'ye dolaşılır. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Bu bilgilere göre yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor. Bakalım şimdi Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği Selanik'e Avrupa'daki çok sayıda dergi ve gazeteye rahatlıkla girebiliyordu. Mustafa Kemal'in batıdaki birçok filozofu tanımasının altında yatan neden de buydu. O zaman Mustafa Kemal'in yetişmesinde yaşadığı şehrin önemli mi? Evet, buna ulaşırız arkadaş. Çok sayıda gazete, dergi girebiliyor ve birçok filozofu aslında tanımasının altında yatan neden de buydu diyor.
O zaman basın yayın hayatı Selanik'te canlı mı? Ne dedi arkadaşlar? Birçok gazete ve dergi girebiliyordu dedi. O zaman buna dolaşırım. Selanik batıya açık bir şehir mi o zaman? Aynen öyle. Çünkü Avrupa'daki birçok şeye, değil mi, burada ulaşılabiliyormuş. Bundan dolayı da batıya açık, batıya kapalı bir kültür değil. Dolayısıyla cevabımız burada hepsi olan E şıkkı olacak. Mustafa Kemal'in bu sözleri doğrultusunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye soruluyor arkadaşlar. Bakalım mı? Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'ndeki ilk yılları hakkında şunları söylemektedir. Erkan Harp sınıflarına geçtik. Mevcut olan derslere çok iyi çalışıyordum. Bunların ötesinde bende ve bazı arkadaşlarda yeni fikirler oluştu. Memleketin idaresinde ve siyasetinde fenalıklar olduğunu keşfetmeye başladık. O zaman Osmanlı Devleti'nde bazı sıkıntıların olduğuna ulaşılır mı? Ulaşılır. Değil mi? Ne dedi? Bazı fenalıklar olduğunu keşfetmeye başladık. Memleketin idaresinde dedi. Mustafa Kemal'in milli egemenliğe dayalı devlet kurma fikrinde olduğuna ulaşılır mı? Şimdi arkadaşlar normalde Mustafa Kemal böyle bir düşünceye sahip. Ama yukarıda hiç bununla ilgili bir bilgi vermedi. O yüzden sadece bu sözlerine bakacağız. Devam edelim. Memleketin idaresinde fenalıklar vardı ya, o zaman devletin yönetiminde bazı aksaklıklar olduğuna ulaşılır. Mustafa Kemal'in memleket meselelerine ilgi duyduğuna ulaşılır, değil mi? Çünkü bu işlerle ilgilenmiş biraz. Başka, ülkenin politik sorunlarla karşı karşıya kaldığına da yine ulaşılır. Çünkü idarede, siyasette fenalıklar var. Siyasette fenalık varsa politik sorunlar vardır arkadaş. Dolayısıyla burada ulaşılamaz olan B şıkkı olacak. Verilen bu bilgilere göre Mustafa Kemal ve eğitim hayatı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruluyor arkadaşlar. Bakalım, Mustafa Kemal'in vatanperver ve özgürlükçü bir ruha sahip olmasında Namık Kemal'in eserlerinin önemli bir yeri vardır. Evet, buraya bir Namık Kemal'e şöyle bir tik atalım. Aynı şekilde Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire gibi düşünürlerin de milliyetçilik ve milli egemenlik konularında Mustafa Kemal'i etkilediğini görüyoruz. Devam edelim. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey tarih bilgisiyle Mustafa Kemal'e yeni ufuklar açmıştır. Şimdi o zaman Mustafa Kemal farklı fikirlerin etkisinde kalmış mı? Evet, bunu söyledi arkadaş. Buna ulaşılır. Yabancı eserlere daha çok önem vermiş mi? Şimdi burada daha çok ifadesine dikkat edeceğiz. Daha çok demedik ki. Ama ne yapmış? Evet, yabancılardan da etkilendiğini söylüyoruz. Ama daha çok mu? Onunla ilgili bir bilgi yok. Buna ulaşılamaz arkadaş. Diğerlerini de okuyalım. Yetişmesinde birçok etken var. Evet, birçok düşünce var, etken var. Birçok filozof ve aydından etkilenmiş. Bunu gördük. Farklı farklı isimler saydı. Evet, hem yerli hem batılı kaynaklardan da yararlanmış. Böyle bir Mustafa Kemal oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar burada ulaşılamayacak olan B şıkkı olacak. Buna göre Mustafa Kemal'in 20. yüzyıl başlarında alanların hangilerinde etkili bir isim olduğu söylenebilir diye soruluyor. Mustafa Kemal 1905'te ilk görev yeri olan Şam'daki 5. Ordu'ya bağlı 30. Süvari Alayı'na tayin edilmiş ve burada 2. Abdülhamit yönetimine karşı kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur arkadaşlar. Evet, 2. Abdülhamit yönetimine karşı olduğu için kuruyor.
1906'da Selanik'e döndüğünde ise kurmuş olduğu cemiyetin Selanik şubesini açmış. Daha sonra fikir ayrılığı yaşayıp ayrılacağı İttihat Terakki Cemiyeti ile de birleştirmiştir. O zaman Mustafa Kemal askeri alanda etkili mi arkadaş? Ne dedi? Şam'daki 5. Ordu'ya bağlı 30. Süvari Alayı'na tayin edilmiş. Askeri bir görev. Ve ne yapmış? Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş. Neden? Abdülhamit yönetimine karşı. Yani siyasi bazı çareler düşünmüş. Buna karşılık da bir cemiyet oluşturmuş. O zaman siyasi alanda da etkili. Ama bir eğitimle ilgili şöyle bir yer açtı. Yok atıyorum şöyle eserlerin çevrilmesinde katkıda bulundu. Atıyorum şu anda. Bu tarz ifadeler olmadığı için kültürel alanda etkili olduğunu söylemek mümkün değil. Tabii kendisi kültürel alanda gelişmiş bir kişi. Ama bununla ilgili burada yaptığı bir çalışma, bir faaliyet yok. Dolayısıyla yine de cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Buna göre ikinci meşrutiyetin ilan edilmesiyle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. İkinci meşrutiyetin ilanı ile sansür kaldırılmış. Jurnallik faaliyetlerine son verilmiştir. Şimdi sansür arkadaşlar basın üzerinde bazı şeylerin kısıtlanması değil mi? Bu. Jurnallik de hafiyecilik dediğimiz yani ajanlık faaliyeti. Bu da ne olmuştur? Son veriliyor. Bu gelişmeler sırasında dikkat, iç karışıklıklardan yararlanan Yunanistan Girit'i. Avusturya Macaristan'da Bosna Hersek'i ilhak etmiş. Yani topraklarına toprak olarak katmışlar oraları. Bulgaristan da 5 Ekim 1908'de bağımsızlığını ilan etmiş. O zaman Osmanlı'nın sınırları daraldı mı? Evet, elinden çıkan yerler var. Ayrılıkçı isyanlar sona erdi mi? Şimdi bazıları başarıya ulaştı ama sona erdi demek çok iddialı olur. Başka yine ayrılıkçı hareketler devam edebilir. Özgürlüklerin önündeki bazı engeller kaldırıldı mı? Ne dedi? Sansür kaldırıldı dedi. Yani basın özgürlüğü genişletildi. O zaman özgürlüklerin önündeki bazı engeller de kaldırıldı. Dolayısıyla cevabımız ulaşılabilir olduğu için 1 ve 3'ün yer aldığı C şıkkı olacak. Bu gelişmelere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye sorulmuş. Bakalım. İngiltere ile Rusya arasında gerçekleştirilen 1908 görüşmeleri, Reval'de yapıyorlar bunu. İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerinin meşrutiyetin ilan edilmesi için harekete geçmelerinde etkili olmuştur. Evet, bir dış gelişme var ve o dış gelişme bizde meşrutiyetin ilanı için hemen harekete geçirmesine sebep oluyor. O zaman meşrutiyetin ilan edilmesinde iç faktörler etkili değildir demek doğru olur mu? Hayır, şu an bir dış faktörden bahsetti ama iç faktör de etkili değildir demek değil bu arkadaş. Onu da söyleyemeyiz. Dış gelişmeler Osmanlı siyasetini evet burada büyük ölçüde etkilemiş. Ya nasıl büyük ölçü? Rejim değişmiş ya, daha ne olsun yani. Meşrutiyetin ilan edilmesine geniş bir katılım olmuştur. Bununla ilgili yukarıda arkadaşlar anlam verebileceğimiz bir ifade yok. Yani böyle halk buna tamamen katıldı ya da halkın çok büyük bir bölümü teveccüh gösterdi, bunu kutlamalarla böyle gösterdi falan dese anlarız. Ama burada öyle bir şey yok. Meşrutiyet fikir kaynağı Avrupa'daki yeniliklerdir. Arkadaşlar burada Avrupa'daki bir yenilik değil. İngiltere ile Rusya arasında Osmanlı Devleti'ni de ilgilendiren bir görüşme. O yüzden biz Avrupa'dan aldık bu fikri demek değildir bu.
Doğru bilgiler, yani meşrutiyeti biz Avrupa'dan edindiğimiz bilgilerle aslında ilan ettik. Ama burada bir dış gelişmenin buna etki ettiği söyleniyor, tamam mı? Yoksa oradan öğrendiğimiz burada ifade edilmiyor yani. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde meşruti rejimi isteyen tek grup İttihat Terakki demiş. Şimdi tek denmez arkadaşlar. En önemli gruptur. En itici güçtür cemiyet olarak, fırka olarak. Burada o yüzden cevabımız B olacak. Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdaki görevlerinden hangisi Osmanlı Devleti adına yapmış olduğu görevlerden biri değildir arkadaş? Dikkat. Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nde birçok görevde bulunmuş ve birçok cephede savaşmıştır. Bunu hepimiz biliriz. Peki Mustafa Kemal'in aşağıdaki görevlerinden hangisi Osmanlı Devleti adına yapmış olduğu görevlerden değildir deniliyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal Temsil Heyeti Başkanlığı'nı milli mücadele sırasında yapmıştır. Yani Osmanlı Devleti adına yapmamıştır. Erzurum Kongresi'nde kurulan temsil heyetinin başkanıdır. Yani artık Osmanlı'ya zaten karşı gelmeye başlamış burada Mustafa Kemal. O yüzden bunu alamayız. Cevabımız çıktı arkadaş. Yine devamını okuyalım mı? Şimdi 9. Ordu Müfettişliği Mustafa Kemal'in İstanbul hükümeti tarafından Anadolu'ya, daha doğrusu Samsun'a görevlendirilmesidir. Tamam mı? Yani orada Rumların ayaklanmalarını bastırması, Türklerin elindeki bazı işte silahları toparlaması vesaire gibi görevlerle gönderilmesidir. Ve geniş yetkiler sahibidir. O yüzden bu Osmanlı adına yaptığı bir şeydir. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı yine 1. Dünya Savaşı'ndaki son görevlerindendir. Anafartalar Grup Komutanlığı Çanakkale'deki yine vazifesidir. 1. Dünya Savaşı'nı yine Osmanlı adına. Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı yine Osmanlı adına yaptı. Yani Osmanlı'da yaptığı işlerdir arkadaşlar. Bu da yine 1909'da 31 Mart isyanı sırasında, ama Temsil Heyeti Başkanlığı az önce de dediğim gibi milli mücadele sırasında yaptığı bir adımdır. Attığı bir adımdır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Buna göre Selanik şehrinin özelliklerinden hangilerinin Mustafa Kemal'i olumlu yönde etkilediği söylenebilir diye soruluyor. Mustafa Kemal arkadaşlar, Selanik şehri Mustafa Kemal'in yetişmesine ve kişiliğinin oluşmasına önemli bir yere sahip. Mesela Selanik'in özgür düşünce hayatına sahip olması bunu etkili mi? %100 arkadaşlar. %100. Basın hayatı gelişmiş. %100 Mustafa Kemal'i olumlu etkiliyor ve kültürel gelişmişliğe de sahip. Bu da Mustafa Kemal'in hayatını olumlu bir şekilde etkiliyor ve kişiliğinin oluşmasında da çok önemli bir yere sahip. Çünkü özgür düşünce hayatı var, bol sayıda kitap gelebiliyor. Tamam mı? Buna bir de özgürlük var yani. İstediğini okuyabiliyor. Basın yayın hayatı gelişmiş. Dolayısıyla ne yapacaktır? Avrupa'daki gelişmelerden haberdar olacaktır. Kültürel gelişmişlik de var. Bunun da yine büyük bir etkisi oluyor Mustafa Kemal üzerinde. Dolayısıyla cevabımız burada E şıkkı olacak.